Herkese merhaba arkadaşlar. Manyak bir video ile karşınızdayız. Bugün Decathlon'dan almış olduğumuz bu topları test edeceğiz. Bakalım nasıl toplarmış. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet, önce hangi topla başlayacağımız o zaman kameraman karar versin. Hangisiyle başlayalım kardeşim?
Bence kırmızıyı al.
Kırmızıyla, tamam.
Sarıyı alalım şuradan.
Evet, şimdi kırmızı topu ilk test ediyoruz. Bakalım nasıl. Çok tekniyim bu arada. <laughs> Gol oldu amına koyayım.
Bir daha vuralım. Şimdi emin olamadık. Belki
Şimdi ilk şutta emin olamadım. Bir daha deneyeceğim.
belki tekniğindendir.
Ayıp ediyorsun. Şimdi bir daha deneyelim bakalım bu vuruş nasıl olacak.
Başarırsın sen. Yakında.
Ama bir denemeyi daha hak etmedi mi kırmızı top?
Olur be.
Bir deneme daha. Evet arkadaşlar, üçüncü deneme, son deneme. Bakalım kırmızı topta.
Şu kırmızıyı bir deneyelim. Ondan sonra bakalım sarı mı iyi, kırmızı mı iyi?
Evet arkadaşlar, son denemeye geçiyorum kırmızı topta. Sonra sarı topa geçeceğiz. Bakalım hangisi daha iyi. Baba kalite ya. Kalite.
Kale...
Evet, sarıya geçtik. Sarı topa. Bakalım sarı top nasıl? Deneme bir. Ya karga bir git amına koyayım, video çekiyoruz ya.
Susmuyor lan.
Çivi gibiydi, çivi gibi.
Sanki daha sert ya.
Sanki biraz daha iyi gibi kırmızı topa göre.
Evet, sarı hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ilk şut güzeldi, hoşuma gitti. Bakalım ikinci ve üçüncü şutlarda göreceğiz. Decathlon bize çöp mü satmış göreceğiz.
Evet, sarı topun yanına geçelim hemen arkadaşlar. Hatta şuraya geçelim. Tam şeyli görelim. Hadi Kubilay sendeyiz.
Aman. Baba top mu kötü benim ayağım mı? Yorumları yazın. Evet arkadaşlar, son deneme. Bakalım beni yanıltacak mı? Son şut.
Yaparsın be.
Evet arkadaşlar, toplar fiyatına göre gayet iyiydi, tavsiye ediyorum sizlere de. Şimdiden keyifli seyirler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.